Ve buradan eklemek istiyorum. Özellikle Efeciğime eklemek istiyorum. Ee, buradan öncelikle sana selam. Ee, ben kırk yaşındayım. Bu saate kadar, bu zamana kadar iyi veya kötü e, bir şekilde geldim. Ee, içimden geldiği gibi davrandım. Hayatımda içim hissettiğim gibi yaşadım. Kimse kafama silah dayayıp bana bir şeyler yaşatmadı. Hiç kimse de kapımı çalıp bana al şu şu kadar parayı, hayatını kur, düzene kur demedi. Hayatımı tırnaklarımla yaptım. Gökten zembille bana bir şey inmedi. Seni çok seviyorum. Neden seni çok seviyorum? Çünkü Rabbim seni yarattığı için seviyorum. Ben etrafımdaki bütün herkese, bütün her canlı veya cansız, havada uçan bir toz tanesi dahil, yerde gezen o kumların içi, o koskocaman çölde bir kum tanesi dahil, gökyüzüne baktığım zaman Rabbimin tecellilerini görebiliyorum, imzasını görüyorum. Herkeste Rabbimin bir, bir böyle imzası var, onu görebiliyorum. Bunu sende de görebiliyorum. Sana kaş vermiş, göz vermiş, hissiyat vermiş, sana duygular vermiş. İnşallah bunları daha iyi şekilde değerlendirirsin diyorum. Buradan e, Yankı, Yankı'ya, Yankıcığıma e, kendisi için akıl vermişsin ama canım benim, Allah yine de razı olsun. İnşallah bizim e, şu Türkiye'mizde, özellikle İstanbul'umuzda güzel, sağlıklı düşünen bireyler haline geleceğiz. İnşallah daha e, efendi insanlar haline geleceğiz. Travestiler Türkiye'de çok öcü, tukaka tukaka diye görünüyor. Bir travesti bir şey yapsa hemen yüzlerce, binlerce, yani yüzlerceyiz. Yüzlerce travestilere yıkıyor, yıkılıyor bu. Buna çok üzülüyorum. İnşallah iyi bakan, iyi gören bir toplum haline, kendi meslekleri hallerinde, mesleklerinde başarılı olmuş bireyler haline döneriz. İnşallah bu sektörden elimizden geldiği kadar uzaklaştırırız. Yani enteresan şeyler, bunları anlatmayla bitmez. Öncelikle buradan e, şunu söylüyorum. Eğer ki ben senin yerinde olsaydım, Efe'cim, ben senin yerinde olsaydım, benim hakkımda kim ne yazarsa yazsın. Ben bir video çekeyim, bir klip çekeyim. Hiç kimseyi ama hiç kimseyi e, ben kendimi tanıtmadım. Ben kendimin hayatım boyunca reklamını yapmadım. Beni görmek isteyenler orada kulaktan kulağa, kulaktan kulağa. Ha, kendi kendine bir baktım, beni çok enteresan insanlar arıyor. E, çok çok teşekkür ederim. Buradan isimlerini söyleyemeyeceğim. E, çok güzel, e, bu Türkiye'ye mal olmuş olan e, samimi, kalpten sıcak insanlar aradı. E, teşekkür ederim. Buradan kocaman sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. E, ben de bizzat kendilerini çok çok seviyorum. E, çok güzel bakan ve güzel hissediyorsunuz. Güzel görüyorsunuz, güzel bakıyorsunuz ve güzel hissediyorsunuz. E, buradan teşekkür ederim. E, Buradan şunu da söyleyeyim. Eğer Efe'cim ben senin yerinde olsaydım şöyle yapardım. Benim hakkımda kim konuşursa konuşsun. Benim hakkımda ana avrat bilmem ne, ne kadar küfür ederlerse dersin. Ben şöyle derdim senin yerinde olsaydım bir klipten sonra. Canlarım benim, bu kadar yorum yaptınız. Bu kadar e, benim hakkımda negatif düşüncelere kapıldınız. E, sizi seviyorum. Allah razı olsun düşünceleriniz için. Hem, hem cinsim, hem siz hem cinsim olarak seviyorum. Hem de beni sevebilirsiniz, sevmeyebilirsiniz. İnşallah sevebiliriz, İnşallah bir araya gelebiliriz. Çünkü aynı dünya, aynı çatının içindeki insanlarız. Aynı havayı soluyoruz. Ee, aynı dünyanın içerisinde hava, yani aynı dünyanın içerisinde yaşıyoruz. Ee, sevseniz de sevmeseniz de ben sizi seviyorum. Teşekkür ederim. İtalya'dayım, ben gurbetteyim. Uzun yıllardan beri buradayım. Türkiye'mi de seviyorum. Türk insanlarımı da çok seviyorum. Türkiye'de yaşayan herkesi seviyorum ama İtalya'dayım. Kader kısmet beni bir şekilde buraya kadar getirdi. Burada bir hayat kurdum. Ee, gönlüm ister ki oradaki travestilerle de samimiyet kurayım. Dostluklar yapayım yani İstanbul'daki. Ee, inşallah birbirimizi severiz. İnşallah, inşallah birbirimizi severiz. İnşallah birbirimizin hakkında güzel şeyler söyleriz. Ben bir klip çektim ama umarım siz belli zaten yorumlarınızda beni yanlış anladınız. İnşallah karşılıklı gelir, daha düzgün, birbirimize zeytin dalları uzatırız. Daha samimi içten, daha diyaloglar kururuz. Ben buradan size kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Sizi gerçekten çok öpüyorum. Ben Efeciğiniz olarak gerçekten kliplerle karşınızdayım. Türkiye'ye geldiğiniz zaman güzel şeyler yapacağım. Ben çünkü İtalya'da güzel şeyler yaptım. Videolarım altta belli. Her türlü videolarım var. Yani ben kamuoyuna artık mal olmuş bir insanım. İtalya'da çok sevilen, tanınan bir insanım. İtalya'da güzel, çok güzel, harika bir suratım ben. Harika, beni orada çok seviyorlar. Türkiye'ye gelip güzel şeyler başaracağım. Ben bir travesti olarak travestilerin artık seks sektörü içinde olmadığını, olmaması gerek. Ben çok büyük zenginliklere sahibim. İnşallah bir iş yeri, bir atölye açacağım. Bütün çalışmak isteyen travestileri yanıma, benimle çalışmak isteyen arkadaşları yanıma alacağım. Böyle o işçilikten kurtulacaksınız. Evet, benim işim gücüm çok iyi gitti. Harika gitti. Ben yüz milyon dolarlar kazandım. Şunları kazandım. Bakın otuz beş kırk bin dolarlık saatler takıyorum. İnşallah iş yeri açarım. Böyle bu parayı burada bankamda biriktirem de elimden geldiği kadar hepimize yardımcı oluruz. Bugüne kadar hepimiz, bize insanlar çok kötü davrandı. Bize üçüncü fark olarak baktılar. İtildiniz, tukaka dendiniz. Belki bu saatten sonra güzel yerlere geliriz. Öyle itilen, öcü gibi bakılan insanlar değil de farklı insanlar haline geliriz. İnşallah canlarım diyebilirdin. E, ama demedin. Aksine bunun içerisinde Orada orada dönüyorsun ve bu arada hemen şunu bahsetmek istiyorum. Samsun'dayken e, beni aramıştın. Samsun'da bir konuşma yaptık. Ben e, ben aslında bunu senin ağzından duyduğum zaman çok hoşuma gitti. Çünkü benim için özel birisisin diye düşündüm. Çok özel birisi dedim. Bu şahıs çok özel birisi. Burada benim Anadolu yakasında konuşan, senin hakkında konuşan insanlar da oldu. Onları susturdum da. Yakın, hayır, onun stratejisi öyle. E, farklı bir stratejisi var. Bence güzel bir şey. Türkiye'ye geldiği zaman harika projeleri var. Bence güzel kurtarışlar yapacak. Bence güzel şeyler yapacak. Bence harika şeyler yapacak. O böyle insan değil. Lütfen yapmayın arkadaşlar. Yanlış düşünüyorsunuz diye. Hatta ben arkadaşlık isteği gönderdim sana. Ee, çok da keyif alarak gönderdim bunu. Ee, sonra bunu kabul ettin. Sonra e, beni aradın ben e, Samsun'dayken ve ben sana izahat verdim. Anlattım sana durumumu. Kamera karşısına geçmek istemişsin. Benim de çok keyif aldım. İnşallah güzel projelerde seninle kamera karşısına geçip poz verip birbirimize bir şeyler söyleyip güzel şekilde e, ifadelerde bulunuruz. İnşallah birbirimizi kamera karşısında anlarız. Çünkü güzel istediğim e, seste, istediğim düşüncede, istediğim düzgünlükte bir görsellikte bir insansın. Çok da keyif aldım duruşundan ama insanlar sana buradaki İstanbul'daki arkadaşlarım ne yazdığını bilmiyorum. Çok böyle sosyal medyaya bir şeyler paylaşıp çıkan bir insanım. Etrafımda sosyal medyayı çok fazla takip eden bir insan değilim. Hele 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 benim acım varken, hele hele ben bu kadar büyük bir acının e, içindeyken ben zaten bunlara karşı ne duyu, duyabiliyorum ne görebiliyorum. Bana etrafta bulunan arkadaşlarım bana haber verdiler. E, böyle böyle bir video var dediler. Yani bence Efe'cim sen Samsun'dayken seninle konuşurken dedin ki bana çok dikkatimi çekti. Çok ve anneciğini öp benim için dedim. Sen de annesiyle yaşayan bir insansın. Demek ki sen de annene aşık olan bir insansın. Aşığı da bırak. Bence sen annene aşık olmasan da örnek veriyorum. Misal diyorum hani aşık olmasan seven bir insan olarak demek ki annenle birlikte olmayı seviyorsun. Yani yarın öbür gün annene Allah uzun ömürler versin. Beni ne zaman anlayacaksın biliyor musun? Ben ne derdindeyim, sen ne derdindesin. Annene tekrar söylüyorum, Allah uzun ömürler versin inşallah. Anneni kaybettiğin zaman bu dünyada sığınacak bir limanın olmadığı olmadığından, hele hele baban da yoksa, hele hele çoluğun çocuğun da yoksa bunun acısına dayanmak ne kadar zor. Bunu yaşayınca anlayacaksın. Lütfen böyle bir şey gerçekleştiği zaman mutlaka bana ulaş. Asya'cığım ya da Denizciğim, e, mutlaka ben seni anladım. Şimdi daha farklıyım. Şimdi seninle eşitim. Seninle daha iyi konuşurum. Dört ayı bir geçir. O dört ay nasıl geçiyor? Bir kalbine. Çünkü bu dünyada iki gözünle bakan sensin. Bu hayatı muhasebe eden sensin. Bu hayatı hisseden sensin. Ne kadar zor olsa da insanları mutlu etmek mecbursun. Mecburuz. Etrafımızdaki herkes, annemin dediği gibi en kolay iş yemek yemek, onu bile çiğnemeden yutamıyorsun. Yani buradan e, sana diyeceğim yalnızca bu. Bir de ikincisi, Oh, ikincisi, yoksa korkuyor musun, çekiniyor musun demişsin. Allah'ımdan başka kimseden korkmuyorum. Allah'ımdan başka kimseden çekinmiyorum. Evet, aslında aslında doğru biliyor musun? Ben çok korkuyorum. Çok fazla çekiniyorum. Neden biliyor musun? Acaba ben kırk yaşındayım. Bu saatten sonra bir insanın kalplerini kırar mıyım? Acaba insanlara yanlış ağzımdan bir kelime çıkar mı? Acaba onların kalplerini yanlışlıkla kırar mıyım? Korkusu evet bende var. Ben yıllardan beri bu ortamın içerisindeyim. Nokta kadar kimseyi incitmedim. Nokta kadar kırmadım. Ben de çok kötü e, tehditler aldım. Onlar bunlar aldım. Her türlü konumlara. Ben asla dönüp asla dönüp bakıp ya demedim. Herkes elimden geldiği kadar ayna tuttum. Ayna tuttum ve ayna tuttum.